Evet, çok kıymetli insanlar, hepinize merhabalar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz tekrardan. Hepinizi saygı, sevgi, muhabbetle selamlıyorum. Bugün 1 Mayıs. 1 Mayıs demek işçi bayramı. İşçi demek emek demek. Emek demek de bu emeğin neticesinde güzel bir şekilde yemek demektir. Maalesef günümüz şartlarında bazen emeklerimiz heba olmaktadır. İşte yaptığımız işlerin karşılığını alamıyoruz. Aldığımız karşılığı da yetiremiyoruz. Yetirdiğimizi veya yetiremediğimizi duyuramıyoruz. Daha doğrusu biz duyuruyoruz ama duymak istemiyor. Bunlar tabii çok muammatik konular. O yüzden ben 1 Mayıs İşçi Bayramınızı tebrik ediyorum. Bizler için çalışan aziz tüm işçilerimizin işçi bayramı kutlu olsun. Rabbim eşleriyle, çocuklarıyla, tüm sevdiklerinizle birlikte nice güzel bir şekilde işçi bayramlarınıza erişmeyi nasip etsin. Bunun neticesinde bugünün bir diğer benim için en önemli kısmı bizlerin en büyük işlerinde yardımcı olan, ev işlerini yapan ve gizli kahramanımız olan çok kıymetli işçi kadınlarımızın da İşçiler Bayramı'nı tebrik ediyorum. Gerçekten şu şartlarda ne kadar yeter, ne yeter bilmiyorum. Yetse de yetmese de elinizden geleni sağlayıp bir ev geçindirmek için, o evin düzenini kurmak için, erkek evi geçindirmek için, kadın evin düzenini kurmak için bir iş peşinde ve bir çalışma hayatı peşinde. Bu da nedir? Kendi hayatını sirkülasyon halinde döndürme çabasıdır. Bu çabayı göstermeniz bile en büyük, en önemli bir etmendir. O yüzden ben gerçekten işlerimizi kolaylaştıran ve birbirlerine destek olan tüm işçilerin işçi bayramını kutluyorum. Rabbim emeklerinizin yemeğini nasip etsin. Rabbim hak ve hukuklarımızı eşit bir şekilde alabilmeyi nasip etsin. Rabbim almış olduğumuz bu güzel emeklerin karşılıklarını hayli hayli çocuklarımıza, eşimize yetirebilmeyi nasip etsin. Çünkü bunlar çok önemli hususlar. O kadar göstermiş olduğun emeğin karşılığını alıyorsun. O karşılıkla bir karın doyuramıyorsun, bir şey alamıyorsan bu senin bir sıkıntın değildir. Bu kesinlikle ekonomi çarpışmasıdır. O yüzden ben gerçekten çok söylenecek şeyler var arkadaşlar ama kamera karşısında inanın söyleyebileceklerim bu kadar. Sizler de benim söyleme tarzımdan zaten neyi söylemek istediğimi veya neyi söyleyemediğimi anlıyorsunuzdur. Ben hepinizin işçi bayramını tebrik ediyorum. Hepimiz birer işçiyiz.
Ve işçi olmaya devam etmekten onur ve gururluyuz arkadaşlar. Son kez bir şey daha söyleyerek noktayı koyacağım. Lütfen ve lütfen iş güvenliği ve sağlığınıza dikkat edin. Bakın, iş güvenliği maalesef ki birçok can almaya devam ediyor ve almaktadır. Ve iş güvenliğinde emniyeti lütfen uygulayın. Bakın, lütfen uygulayın. Kemer, balet, kask ne gerekiyorsa lütfen bunları takın. Takmayanları uyarın. Uyarıdan anlamıyorsa şikayet edin. Çünkü bir iş güvenliğinin delinmesi hepinizin hayatına mal olabilir. Değerli, kıymetli dostlar. Lütfen iş güvenliklerimize dikkat edelim. İş güvenliğimize dikkat edelim ki hayatı, ailemizi, tüm sevdiklerimizi ve kendimizi sevelim. Bu yüzden iş güvenliğine dikkat edelim. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Şu güzel işçi bayramında bu konuşmayı yaptık. Olası bir sürçülisanımız olduysa tüm işçilerimizden, tüm değerli dostlarımızdan sürçülisan ettiysek affola diyorum. Hepinizi daha güvenli, daha huzurlu, çalıştığınızın karşılığını alabildiğiniz ve bu karşılığı yetirebileceğiniz, bu karşılıkla fazlası ile kendinizi ve çevrenizi, hayatınızdaki kişileri, eşinizi, ailenizi, akrabalarınızı memnun edebileceğiniz bir hayata ve Yüce Rabbime emanet ediyorum. Hepinize çok teşekkür ediyor. Tekrar işçi bayramınız kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.